Acıktım ben anne ya. Aynen.
Anne, çocuklar bayılacak. İzin verdi kahvaltı hazırlayayım.
Hayır efendim. Bugün hazırlayamazsın. Bugün Dünya Kadınlar Günü.
Ne yani anne? Ya Dünya Kadınlar Günü diye aç mı kalacağız canım?
Annem ne olur bir şeyler yap.
Olmaz. Otur dedim. Hiçbir kadın Dünya Kadınlar Günü'nde kahvaltısını hazırlayamaz.
Tamam ya, ayıp ettiniz, ben hazırlarım.
Sen de otur Apache.
E anne, o hazırlamayacak, ben hazırlamayacağım. Kahvaltıyı kim hazırlayacak?
Kocan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam babacığım.
Kahvaltı ne oldu?
Bir şey olmadı.
Bu sabah kahvaltıyı sen hazırlıyorsun damat.
Sebep?
Çünkü bugün Dünya Kadınlar Günü.
Ee?
Sevgili eşine belki bir jest yapmayı düşünürsün diye düşündük.
Annem tek başına düşündü yani.
Tamam da valide hanım yani sen niye böyle saçma sapan şeyler düşünüyorsun hem de benim yerime onu anlamadım yani.
Aslan nasıl yani saçma sapan? Yani bana kahvaltı hazırlamak saçma sapan mı?
Onu demek istemedim hayatım da yani böyle emrivaki yani ne bileyim bir hoş olmadı sabah sabah. Yani bak daha elimi yüzümü sürdüm bismillah deyip çıktım bismillah selamünaleyküm dedim. Geldiniz bana yaptığınız hareketlere bak yani ben...
E, git kahvaltı hazırla da göreyim.
Bastır Viking.
Ne oluyor sabah sabah böyle yani ne bileyim ben bir üstüme geliniyor anlamadım.
Açlıktan kafayı yemişler babacığım.
Doğru doğru. Hadi zıplayın okula geç kalıyoruz kızlar. Hasan nerede? Hasan!
Geldim.
Ha, ne yani sen şimdi kahvaltı hazırlamayacak mısın Aslan?
Nasıl hazırlayayım Meyveciğim çıkmamız lazım. İstiyorsan sen de gel yolda simit mimit buluruz hadi hadi.
Yazıklar olsun. Dünya Kadınlar Günü'nde gördüğün şu muameleye bak.
Bırak bu işleri valide hanım. Benim karımı böyle dolmuşa bindiremezsin. Gözünü seveyim vazgeç bu olaylarından tamam mı? Hadi.
Asıl sen bırak bu işleri Aslan. Kadınlar Günü'nde bir kahvaltı hazırlamadın bana.
Hayda duyan da kahvaltısıyla meşhur biriyim zannedecek. Aslan!
Bu sabahtan sonra öyle olacaksın zaten. Merak etme sen.
Anlıyorum. Hadi yürüyün kızlar hadi. Hasan! Hasan bak geliyorum yukarıya.
Geldim. Pişt. Teyze. Teyze.
Hı.
Ay teyze kalk ya.
Hı.
Teyze.
Oh ben.
Hayır.
Ay ben.
Öf teyze ya kalk dedim sana artık.
Lan bağırma.
Hadi aşkım kalk ne olursun ne olursun kalk hadi.
Ne oldu?
Teyzeciğim çok önemli. Ne olursun kalkman lazım ne olursun.
Lan bak. Önemli değilse böyle bir kafa atarım, yemin ediyorum yapışırsın ha.
Teyzem benim. Bak gerçekten çok önemli. Çok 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 önemli.
Neymiş o?
Bir günlüğüne annem olur musun?
<laughs> Altını bağlayacağım mı lan?
Üf dalga geçme ya. Ya çok önemli.
Kaçırmıyorsun değil mi altına? Büyük işi öğrendin mi yavrum?
Teyze niye dalga geçiyorsun ya? Çok önemli dedim, çok önemli.
Tamam, tamam bakarız, hallederiz ya tamam.
Hasan!
Ay geldim be.
Bağırma lan odamda, bağırma lan!
Şişt, anlaştık değil mi? Bak unutmayacaksın.
Ay geldim geldim. Teyze bak sakın unutma. Sakın.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.